Kemeraltı'ndan bir sürü takı aldık. Şimdi size hepsini göstereceğiz. <laughs> Nereden başlayacağız?
Bence bilekliklerden başlayalım.
Böyle bir bilekliğimiz var.
Evet. Aynısından bende de var. Bakalım mı?
Takalım. Her şeyi takacağız.
Tamam.
Birinci bilekliğimiz. Şimdi bunu takacağız. Bunu o kadar çok aradık ki hiçbir yerde yoktu.
Evet, bunu çok aradım.
Takıcıda bulduk.
Vardaydım, koptu.
Bu da ikinci. Kelepçeleri tak.
Neyin neyle kombinleyeceğim?
Ben kombinleyeceğim aşkım. Sen bana bırak.
Şimdi sırada kelepçeler var.
İki tane kelepçe aldı Zeynep Hanım.
Sen yapma ya. Böyle asılıyor ya bak. Duşa girerken çıkartacağım değil mi?
on günde bir duş alıyordun.
Aynen.
Artık ayda bir alırsın. Böyle iki tane daha bilekliği var. Ne kadar çok bileklik almış. Alıyoruz alıyoruz sana Zeynep şey diyor.
Yok.
Benim hiç takım yok.
Yok.
Elimde iki tane poşet var halbuki.
Sıkıyor.
Oldu işte.
Ay bu çok sıkıyor, sıkıyor.
Canım acıyor.
Kopacak. Uzatma kablosu var.
Şu an yirmi tane bilekliğim var.
Görgüsüz gibi bakın kollarıma şuraya kadar gelecek birazdan ama.
Şimdi şahmeran takalım. Böyle.
Yemin ederim çok yoruldum. Allah'ım yardım et.
Bunu oradaki abimiz önerdi. Sırf ondan aldık. İkimiz de bu küpeden aldık. Bu şekilde. Şık durdu.
Kepçe kulaklarım.
Bence çok güzel duruyor. Ben çok okeyim şu an.
Güzel. Kolyelerimize geç.
Ben bundan hatta iki tane aldım. İlk önce bunu aldım. Sonra girdiğimiz takıcıda böyle şeffaf taşlı olanını buldum. Bu renkli olanı beğenmedim. O yüzden bir tane daha aldım.
Bu çok aradım. Balıklı kolye diye tutturdum.
Bir de şöyle bir kolye aldım. G kolye zaten popüler.
Ben de E gibi böyle yine yıldıza doymuyoruz.
Bu ikisi güzel.
Her şey tatlı.
<laughs>
Her şey. Ama balığıma baksanıza çok tatlı durmuyor bu.
Çupra.
Çupra.
İsim koy ona. Bu ne olsun?
İlk olsun.
Ya. Son olarak şöyle bir yüzük aldım. Zeynep almadı bunu.
Eller çok çirkin ya. Eller çirkin olan insanlar ellerin çirkin olduğunu kabul etsin. Buradan kamu spotudur.
Evet, Kemeraltı'ndan takı alışverişimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.